El ve ayakların sorumlusu baştır.
Kiminle evli olduğunu biraz fazlaca unutmuşa benziyorsun. Beni hatırlatmak zorunda bırakma. Yoksa bu kadar yumuşak davranmam.
Ateşle oynuyorsun.
Daha büyük bir planı, bir tasarısı var.
Ferhat'ın adım adım Şehrazat'ın etrafında bulunması Kubat'ı deliye çeviriyor. Yeni bölümde bu tür olayları tekrardan yaşayacağımızı görmüş olacağız. Lakin Kubat'ın artık Şehrazat'a boşanalım bu şekilde devam etmiyor demesinden sonra Şehrazat'ın duraklaması ve onun da artık Kubat'a karşı bir şeyler hissettiği anlamına geldi. İkili bu son süreçte yakınlığı büyük bir aşka sebep olduğunu göstermiş oldu. Ama her ne kadar Ferhat'ın kötü gösteriliyor oluşu biraz da üzücü diyebiliriz. Çünkü Kubat Şehrazat'ı Ferhat'ın kucağından aldı. Ama Şehrazat ve Ferhat gerçekten büyük bir aşka adım attıkları zaman bu en büyük ihaneti de Ferhat yaşadı diyebiliriz. Ferhat ise bu yolda artık bir şeyleri yaşatırmanın peşinde ve o öyle de olacak. Şirin ise hamileliğini bir şekilde kanıtlamaya çalışıyor. Ama bu yalanlar tekrardan ortaya çıkacak. Şirin'i de büyük bir sıkıntıya koyacak. Şimdi heyecanla devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.